İnşallah o görüntüdekini görürüz burada. Hadi oyuna geçelim. Saat... Aa saat iki olmuş. Aa geç açtım bugün. Aklım gitti, geç açtım. Ben dokuzda falan açtım dedim. Hala nasıl? Oğlum D M C A falan varsa bak siki tuttuk o zaman ya. Bir yayında bütün haklarımı bir yayında kullanmayayım bari ya.
Sen çıkart çıkart masaya çağrı.
Götüme giriyor az daha kolçak.
Mester of Germany, his first attempt.
Neye giriyorsun ya?
Ya ne, sana ne ya?
Ya, ya
Allah Allah.
Bak bizi çarptıracağız bak. Bizi çarpılacağız biz. Komple çarpılacağız.
Hayret bir şey ya. Bu gece gece neyin duyarındasın ya? Tövbe estağfurullah. Fıtıcım bizi on bir bin yedi yüz yetmiş dört kişiyle hostlamış. Hoş geldiniz.
O
Ferit'ciğim hoş geldiniz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Umuyorum ki yarınki maçta da başarılar diliyorum. Bütün takım bomba gibi, pompa gibi. Tebrik ediyorum. Dışarı atın gelin ya.
Ne?
Ne diyorsun ya?
Ne dedi?
Dışarı atın gelin ne ya amına koyayım?
Neye ya?
Desteğe yani, bak amına koyayım.
Topu dışarı at gel der yani. Fatih Terim Arda Turan'a dedi yani penaltı atarken.
Ha. Dedi mi?
Seviyorum diyorum. Gelmiş bana o hangi pozisyonda diyorsun. Ya bir siktir gidiyorum.
Ellerim kırılaydı o numarayı.
Oy.
Ay.
Bugün yenildik, okey. Yenildik. Ondan önceki gün yenildik mi? Yenildik. Yenilmek de var, yenilmek de. Yapamadık, yapamadık biz de. Ne o, ne olmuş?
Çok gezen mi bilir, çok okuyan bilir sorusunun cevabı İlber Ortaylı. Çok gezen bilse de Acun Ilıcalı'nın karısı İlber Hoca'dan daha çok bilir diyor.
Bu ne lan?
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Ee, Çök, dökmez, bilmem ne, anladın mı?
Anladın mı?
Es, anladın mı? Polat, bilmem ne, anladın mı?
Hayır. Ya oğlum bir sakin ol. Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Oha.
Sağ ol. Can Bayram sekizinci ayını kutlamış. Can Bayram hoş geldin. sekizinci ayın kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Furkan Bayram ne oluyor lan ha? Anasını satayım demiş. Ne oyun oynatmadınız lan demiş. Hoş geldin Furkan. Üçüncü ayına amını siktimin. Pezevenge. Benim de iki yıldır hafızamda yer kaplıyorsun. Amına koyduğum. Şunu bir yedi sekiz on yap amına koyayım.
E, Kemal.
Gel yanıma.
Oha.
La polis geliyor.
Abi ne yapıyorsun?
O nasıl oldu?
Arabayı yıkadı.
O böyle anlık oldu ya. Demek ki kafası bir an başka bir yere gitti. <laughs> Açıklama yapıyorum ya. Anlık demek kafası bir an başka bir yere gitti. Ondan öyle oldu demek ki.
Ya, Ya.
Olabilir abi. Ya babacım siz niye her boku yanlış anlıyorsunuz?
Ya sen ne pis bir adam oldun bugün ya.
Var ya.
Olabilir dedim ya, bir şey mi dedim?
You're so good.
Bizim çocuklar ve more.
Yunanistan'a itelemişler.
Yo, good morning, bro. You gotta get up, man. Yo, what's up, dude? No!
Neredeyiz? Anasının amındayız. Dağdayız, dağda.
Efendim oğlum iki dakika rahat bırak ya.
İki dakika daha.
Samet'le oğlu işte.
Günlük hatırlatma. Elini tutacak kimse yoksa cebine koy. Siktir et. Ve yürüyüşe devam et. Ya böyle hayatın amına koyayım.
Oy.
Güzel dodge.
Kardeşim çay dışarı veriyorlar. Al, al git diyorlar. Yani şimdi biraz şey vardı, bir cenazemiz vardı, üç beş kişi birleşmiş burada. Yanlış anlaşılmasın. Tamam mı güzel kardeşim?
İçeride birkaç kişi var.
Lan siz, siz ne arıyorsunuz?
Kanka şöyle bir şey attım. Bir şey daha yapıyorum. Smokladım abi ileri. İleriyi smokladım.
Aga be.
Telif yiyeceğiz ya. İçimde kötü bir telif yeme hissiyatı var. O ne oldu lan orada?
Geriye
O neydi lan?
Telif yiyeceğiz ya. Yine geri sardırdınız bir daha amına koyayım.
Bak bak.
Utanıp olmaktan.
Yalan söyleme yarımı ye İbo. Yalan yalan söyleme yarımı ye İbo.
Ya bu çok iyi.
Samet.
Ne bileyim polis deyince ben de şey yaptım.
Enes.
Evet hocam.
Seni seven kızın adı ne?
Beni sevmiyor abi.
Abi.
Ya, ananı avradını.
Aga be.
Yükseklerde.
Oha çok iyi.
Sütü bitmiş.
O ne lan?
Nasıl oluyor lan? O nasıl oluyor oğlum?
Kaleci yapmış. Kaleci yapmış.
Aha ablamızı.
Abo.
Mesut gel bakayım oğlum buraya, yeniliyoruz, maçı çevirmemiz lazım. Hocam iş kardeş ne diyorsunuz, ben şunu Almanya'da tatil yapıyorum.
Al işte.
E sen Almanya'daysan bu kim o zaman?
Abonelik için teşekkürler.
Oy.
Plakaya bak, otuz dört G T R.
Fena araba ya. Sese bak ya.
Güzel arabacı. Bu ne? Çok tehlikeli bacı. Bu ne?
Mustang, Mustang.
Yeni kasa.
Nissan.
Supra bu Mete.
Hı?
Ateş ediyor.
Bu araba muhabbetleri de hastasına bir olay ya. Bu beni çok hastası değilim ben mesela. Egzoz patlatmak falan. Bu iyiymiş ama bak.
Oğlum bu ne?
Yok.
Oha.
Bu ne ya?
Bu fenaymış.
Bir tane Lambo vardı ya böyle alev alıyordu.